Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Starbucks kurabiyesi yapacağım. Malzemelerim burada: bir adet yumurtam var, 150 gram sade yağ, bir çay bardağı zeytinyağı var, bir çay bardağı şeker var, küçük bir kase damla çikolata, küçük bir kase antep fıstığı, bir yemek kaşığı kadar kuş üzümü var. Şu anda 2 su bardağı un bıraktım. 1,5 yemek kaşığı mısır nişastası var. Bir çay kaşığı kadar da, bir çay kaşığından daha eksik tuzumuz olacak. Zeytinyağım asitsiz olduğu için ben tatlılarda da kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Onu da belirtmek istedim. Şimdi yumurtayı ve yağ alıyorum. 150 gram kadar sade yağ. Şekeri de aldım. Bunları şöyle bir karıştıracağım. Bayatlamıyor, çok da güzel oluyor. Pardon, vanilyayı, kabartma tozunu ve kakaoyu herhalde söylemedim. Onlardan da birer miktar kullanacağım. Yarısını kakaolu, yarısını kakaosuz olarak hazırlayacağım. Bu sade yağın özelliği çok yumuşak olması, donmaması, gayet tatlılarda, kurabiyelerde harika oluyor, pilavda. Hem çok sağlıklı bir yağ. 75 milim bir çay bardağında kullanıyorum sıvı yağ. Şekeri 100 milim çay bardağında kullandım. Çok az bir tuz ilave ettim. Çikolatayı patlatsın diye bunu ilave ediyoruz. Şimdi burada önce nişastayı ilave edeceğim. Bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, Şimdi sırasıyla unumuzu ilave edeceğim. Önce 1 su bardağı unu ilave ediyorum. Bakalım ne kadar un gidecek. İkinci su bardağı unu da ilave ettim. İkinci su bardağı unu ilave ettikten sonra küçük bir kase damla çikolata, 1 yemek kaşığı kuş üzümü, kuş üzümünü biraz ıslattım. Küçük bir kase de antep fıstığı. Bunları da içerisine yerleştirdim. Bir kıvam elde edelim. Daha sonra yarısını kakaolayacağım. Yarısını sade bırakacağım. Şimdi bir miktarını kakaolayacağım. Bir miktarını sade bırakacağım. Sade bırakacağımı şöyle ayrı bir kaba alıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu kakao ilave edeceğim. Daha fazla değil. Burada çok az bir yağım kalmıştı. Yağı da üzerine ilave edeceğim çünkü daha da sertleşsin istemiyorum. Şimdi yuvarlayıp tepsiye diziyorum. Tepsi yağlamamıza gerek yok zaten kurabiye yağlı. Şöyle aralarını açık bırakıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Starbucks kurabiyem pişmeye hazır. 170 derecede fırını ısıttım. 15 dakika pişireceğim. Kurabiyemiz 15 dakika sonra çıktı. Şimdi altı düz bir bardakla şöyle yastıltıyorum. Çok kuvvetli basmıyorum. Biraz narin basıyorum.
Şimdi 2-3 dakika tekrar fırına pişmeye bırakıyorum. Starbucks kurabiyem pişti. Tam 18 dakikada pişti. Biraz ılıdı. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Gayet de güzel pişti. Harika, bayatlamayan güzel bir kurabiye. Çayın kahvenin yanına iftardan sonra harika olur. Bol malzemeli, sağlıklı, gayet güzel bir kurabiye. Nefis. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.